Bugün artık statik evreni savunan kimse kalmadı. En son savunan kişi iki binli yıllarda, iki binli yılların başında vefat etti diye biliyorum. Ondan sonra artık bu model üzerine çalışılıyor ve devam eden süreçte hep buna dair kanıtlar çoğalıyor. Biliyoruz ki varlığımızın içinde bulunduğu bu alemin de bir başlangıcı olmuş ve o başlangıç bir noktadan başlayıp böyle çoğalmış. Son derece yüksek bir ısıyla bir noktadan saniyenin bilmem on üzeri kaçta birinde, yani çok ansızın birdenbire, varlık bile çok ansızın bu kadar devasa kütleler bile çok ansızın birdenbire ortaya çıkması, öyle milyarlarca yılın zamanla peyderpey nokta nokta gelişerek değil de neredeyse ilk birkaç saniye içerisinde bütün mukadderatı ortaya çıktı deniliyor. Dolayısıyla varlık zeminindeki evrim anlayışı nasıl yerle bir oldu, ansızın birdenbire oldurulduğunu, var edildiğini görüp tanık olduysak, aynı şekilde canlılık için iddia edilen zaman içerisinde böyle ufak ufak gelişerek, değişerek, dönüşerek canlılık ortaya çıktı ve çeşitlendi iddiası da o düzeyde yersizdir. Ansızın Allah Azze ve Celle emretmesiyle canlıları oldurmuştur. Bunlardan her bir türünü ayrı ayrı, özel ve özgün olarak yaratmıştır. Çünkü yaratan ilahi kudret, aşkın bir kudrettir. Emredince kudretini oldurur. Varlığı bile ansızın oldurmuş. Şimdi onu hesaplıyorlar. Saniyenin bilmem kaçta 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 birinde bizim tasavvur dahi edemeyeceğimiz kısa bir aralıkta bütün varlık şeyinin mukadderatı oluşmuş ve artık ondan sonrasının nasıl gelişeceği belli olmuş bir biçimde ortaya çıktı deniliyor.